Bütün Allahu Zülcelal'in yasak kıldığı olan şeyler haramdır. İstersen nefsani olsun, istersen kimse görmesin o günahı, istersen de zahiri olarak görünsün. Kibir görünmüyor. Kibir görünmüyor. Ben insanlardan daha iyiyim. Değil ya. Ancak sen öldün, Allah'ın rızasını kazandın, Allah'ın huzuruna girdin, Allah senden razı oldun, cennete girdiğin zaman sen iyisin. Ama o zamana kadar insan bilmez, ya iyidir ya iyi değildir. Yapacaksın, son derece yapacaksın ama gene kendini beğenmeyeceksin.